Merhaba. <clears throat> Hoş geldiniz videoma. Bir örnek daha bırakayım şuracıya dedim. Şöyle alayım da karşıdan. Güzelce. Bu da çok yerde değerlendirilebilir. Sehpada değerlendirilebilir bu şekilde. Bir konsol üstüne, tuvalet aynası üstüne. Bir masanın ortasına sarılabilir. Hayal gücü gelişmiş o kadar çok arkadaş var ki. Zeki kadınlar var. Bunu böylece bırakmaz. İlgili olanlar, bilgili olanlar bunu böylece bırakmazlar. İlla ki bir şeye çevirirler bu tür şeyleri. Yakından da alacağım. Bunu ben yapmadım. Birkaç önceki videoda belki ben yapmadığım dediğim, attım atmadım onu bilmiyorum, çektiğim videolardan birinde bir örnek vardı. Çalıştığım dönemde sırf bu örneği çok sevdim diye bulamamıştım şablonunda. Birine sipariş verdim. O videodaki örnekle bunu aynı kişi yaptı. O kadar sıkı yapmış ki. Bu da o videodaki gibi. Bunu ben yapsam buraya sığmazdı. Çok sıkı yapılmış. Benim elim uygun değil. Bir de şablonum yok diye. Şablon da vermiyorlardı yapıp satanlar. Şimdi her şey bollaştı. Her şey her yerde, herkeste artık. O yüzden yaptırmıştım ben bunu. Ama inanılmaz sıkı yapmış. Şöyle bir uçtan alayım. Yine de takip edilebilir. Şöyle yakın yakın tutarsam eğer takip edilebilir. Yapılabilir yani.
Sırf örneği sevdiğim için yaptırtmıştım ben bunları. Şablon bende yok diye, yapacak zamanım yok diye yaptırtmıştım. Oldu bir kere artık. Bu da böyle kullanılacak. Yine yakından alıyorum. İnsan çok beğendiği şeyin şablonunu bulamadığında sinir oluyor. Ben oluyordum şahsen. Oluyorum, hala da oluyorum. Hala da şablonunu hiç bulamadıklarım var. Böyle ki çekimleri de olmuş haliyle yapılan çekimler de çok uzaktan çekilmiş. Başlamaya, sinir olmaya değmez diye başlamıyorum. Daha önce de söylemiştim ya. Hep söylüyorum. Benim hiçbir şeyim çok yeni değil. Bunlar hep zamanında yapılmış şeyler. Yok şu işi başladım, yapacağım, çekeceğim diye bir şeyim de hiç olmadı, yok. Eğer istendiği takdirde daha yakın, daha yakın çekimini yapabilirim. Onun dışında bir iş başlayacağım, bunu yapacağım, hani bunun yapılışını göstereceğim diye bir durumum yok. Ne başlayayım da ne yapayım. Çünkü her şeyim var çok şükür. Ben bir şeyler artık çok coştuğumda yapabiliyorum. Her şey var fazlasıyla. Çok coşmam gerekiyor başlamam için. Evet, bu örneği de bırakmış olayım. Bir şeyi anlayamayan, daha yakından görmek isteyen, bir yerini göremeyen herkes için çekebilirim tekrar. Neyse, görülmek isteyen neyse çekebilirim, hiç sıkıntı yok. Teşekkür ederim bu arada seyrettiğiniz için. Şöylece bitirelim. Hoşçakalın.